Survival Türkçe'den herkese merhabalar. Ben Bilgehan. Bugün oyundaki bir bug'ı göstereceğim, yani hatayı. Bu hata karakteri kıyafetini değiştirme ile ilgili. Hemen göstereyim. Exit'e tıklıyoruz. Sonra ilk slota peş peşe tıklıyoruz. Daha sonra böyle ekran geldikten sonra böyle store'a tıklıyoruz. Store'dan kıyafeti seçiyoruz ama çok hızlı olmamız gerekiyor çünkü çok kısa bir zamanda oluyor olay. Kıyafetimiz değişti şu an. Yüklensin bir bakalım. Bu böyle yaptığınız zaman geç yükleniyor. Normal yani. Herkes de öyle oluyor. Evet, şimdi kıyafet değişmiş. Gördüğünüz gibi. Videomuz bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.